Evet arkadaşlar, biraz saçma olabilir ama <laughs> bugün sıkma yapımı çekeceğiz. Bakın. İlk önce hani ne koyuyoruz? Ne koyuyoruz? Un, evet. Tuz. Su. Un, tuz, su ilk önce. Sen süt mü döküyordun, ne döküyordun?
Çok azıcık.
Bir de çok azıcık süt. Şimdi bu olunca hamur yoğurma kısmında ben açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi de yoğurma aşaması. Hani ne kadar yoğuruyoruz? 5 dakika böyle yoğuruyoruz. Annem yoğursun. Videoyu başlatırım. Arkadaşlar şimdi açma aşamasında. Hani nasıl yapıldığını söyler misin?
Açıyorum anneciğim burada işte.
İşte böyle açıyorsunuz oklavayla. Yani sadece elin gözüküyor. Evet, tamam. Arkadaşlar şöyle çekeyim mi? Bakın burada da tavamız var. <laughs> Burada da şeyimiz var. Yağlayacağımız, kaşarlayacağımız yer. Bakın burada da çayımız var.
Annem o şey yapma, dikkat et. Üzerini çekme.
Evet, gizemli konuk 2 de konuştu. Şu an elini çektiğim kişi gizemli konuk 1. Şu daha demin konuşan da gizemli konuk 2 arkadaşlar. Neyse, annem içine malzeme koyacağı zaman bir şey. Anne, sonraki aşama ne?
Pişireceğim.
Annem pişireceği zaman ben videoyu başlatayım. Arkadaşlar bakın pişirme aşaması şimdi. Annemin daha demin dirseği gözüktü. İşte bakın. Ah, acıdı. Bakın burada işte annemin açtığı yer var. Burada da pişirme aşamasında şey, işte hamurumuz var. Şimdi arkadaşlar burada işte malzeme koyacağımız, bakın patates var. Bir de peynir var. Bakın bir de küflü peynir var arkada. Burada da <laughs> olmazsa olmazımız spatula var. Sünger Atabob kare pantolon. <laughs> Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle elimle kapatayım, geçeceğim şuradan. Evet, gördünüz. Hani sonraki aşama ne?
Yağlama.
Evet ya, annem yağlamaya başladığında ben açayım. Arkadaşlar işte yağlayıp içine malzemesini koyuyoruz şimdi. Siz de bu şekilde sıkmanızı yapabilirsiniz. Güzel sıkma oluyor. Annelerin yaptığı sıkma güzel olur. Evet bakın hazır. Evet arkadaşlar, siz de bu tarifi kullanarak yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>